Volkan! Sevgili kardeşim, aranjörüm, Kristal Ses, Volkan İstanbul'da Kayseri Tanıtım Günleri konserim olduğunu duyar duymaz beni aradı. Dedi ki abi Volkan bir yere gitmiyor. Yani gidip işte çok iyi bir gitarist, efendim çok iyi bir aranjör, yani bir müzikolog kendisi ama dedi ki ben abi orada seninle beraber çalıp söylemek istiyorum dedi. Ve kendisine sizden hasreten bir alkış rica ediyorum. Evet. Esat Başkanım, sen maşallah yayındasın. He? Canlı yayın mı? Selam olsun o zaman Yahyalı'ya. Ne? Tomarza? Nerede Tomarza? Evet. Peki o zaman diğer ilçelerimizi anmayalım mı? Develi nerede? He? Evet. Yeşilhisar? İncesu? Melik Gazi? Nerede? Özvatan nerede? Özvatan nerede? <laughs> Felahiye? Geleceğiz oraya, anlaşıldı. Birazdan şey yapacağım. Biraz kendimize gelelim. Yine mi yedin? Hani aşk bize gurbeti, yine mi sevdin sizden? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbeti, yine mi sevdin? Yalan dünya, yalan dünya, aşksızlara kalan dünya, yalan dünya, yalan dünya, kalan dünya. Hareket, hareket!
Çok yandık, lafa söze kandık, sevdalandık ama bizden olmaz. Çok kötü geliyorum. Şimdi birazdan şuradan böyle şarkının arası. Bu zamanda aşık olmak zor gönül. Sen bu düşü yine hayra yor gönül. Aşk dediğin yürekteki kor gönül. Ateş bulursun da içli. Ben de çok sevdim seni, yetemedik aşka, dünyamız bambaşka olur sandık ama bizden olmaz. Yetemedik aşka, dünyamız bambaşka olur sandık ama bizden olmaz. Şimdi bizden olmaz yarim, bizden olmaz. Çok sevmekte aşkı kurtarmaz. Çok sevdik, çok yandık, lafa söze kandık, sevdalandık ama bizden olmaz. Çok sevdik, çok yandık, lafa söze kandık, sevdalandık ama bizden olmaz.